Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber bir Apple Watch Ultra replikası olan D T sekiz Ultra, e, akıllı saatini Tekno Hanem YouTube kanalı farkıyla izleyeceksiniz. Modelimiz Türkiye'de Instagram iSmart Store üzerinden satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğum bu güvenilir satış linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Güvenle fiyat bilgisini ve satın alma linkini oradan kontrol etmenizi öneriyorum. Bu model Watch sekiz, Watch yedi replikalarına alışık olduğumuz D T No bir firmasından yine karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz o modellerde serilerinin en iyileriydi. Bu modelde gerçekten şimdiye kadar incelemiş olduğum Apple Watch Ultra replikaları arasında en iyisi arkadaşlar. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça da dolu bir video olacak. Bütün detaylarına ulaşacaksınız. Özellikle adım sayar testi, e, ateş ölçer testi, e, kandaki oksijen miktarı, nabız ölçer gibi testlerimizin hepsini yapacağız arkadaşlar detaylı bir şekilde. Siz de eksisiyle artısıyla bu saatin tüm özelliklerine hakim olacaksınız. Oldukça güzel bir Apple Watch replikası ile karşı karşıyayız diyerek hızlı bir şekilde teknik detaylarla başlamak istiyorum. Bu saatimizde iki nokta sıfır inç I P S bir ekran kullanılmış. Bu ekranımızın piksel yoğunluğu ise dört yüz yirmiye dört yüz seksen beş piksel olarak karşımıza çıkmakta. Saatimizde kırk altı gramlık bir ağırlık bulunuyor. E, batarya olarak iki yüz seksen miliamper bir batarya kullanılmış. Bu bataryanın performansına da, e, videonun ilerleyen dakikalarında değineceğiz. Güzel bir batarya performansı olduğunun tüyosunu verelim şimdiden. Bluetooth versiyonu olarak da beş nokta sıfır Bluetooth versiyonu kullanılmış. I P altmış sekiz su sıçramalarına karşı da dayanıklı olarak geliyor saatimiz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi, e, bu saatimizde telefon üzerindeki müzikleri oynatma özelliği, e, son girdiğimiz uygulamaları görebilme ve bunları silip tekrar geri hızlı dönüşler yapabilme özellikleri mevcut. Saati satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor arkadaşlar. D T yedi Max'ten alışık olduğumuz bu yeşil klasik kutuyla birlikte saatimiz geliyor. Arka tarafta da V R Pro, e, uygulamasını kullandığını ve uygulamanın bir adet de kare kodunun, e, detayları bulunmakta. Şöyle kutuyu koyduğumuz zaman kutu içeriğinden bu şekilde bir adet wireless şarj aleti ve saatimizin kendisi çıkmakta. E, gördüğünüz gibi bu şekilde turuncu bir, e, silikon kordonla geliyor. E, orijinalindeki loop kordona biraz benzetilmeye çalışılmış. Ekran olarak gerçekten oldukça büyük bir ekranda saatimiz geliyor. Şu an kolumda, e, orijinal Apple Watch S E'yi görüyorsunuz. Yanında gerçekten oldukça küçük kaldı orijinal Apple Watch S E. Yani bu saatimiz kırk dokuz milimetre olarak karşımıza çıkıyor. Orijinal boyutlarında da olduğu gibi. E, bu şekilde gördüğünüz gibi tüm detayları da saatimizin yapılmış arkadaşlar.
E, bu üç tuşumuz da aktif. E, gerçekten bu üç tuşun aktif olması da güzel. Sol tarafta hoparlörümüz, sağ tarafta mikrofon ve çift tuşumuz bulunmakta. Bu crown tekerimiz de oldukça büyük duruyor. E, bu da yine orijinaline benzemesi açısından oldukça güzel. Arka tarafta da gördüğünüz gibi seramik benzeri bir yapı bizi karşılıyor. Yine orijinalinde olduğu gibi ve burada çok güzel bir detay daha var. E, gördüğünüz gibi kordon kilitleme özelliği bu saatimizde de bulunuyor. Gerçekten replikaları artık e, bunun alışıklık haline getirilmesi oldukça güzel oldu. Çünkü koldan çıkma gibi kordonların durumları oluyordu. Bu saatimizde bu durumda gayet güzel olmuş. Bu arada çok soru geldiği için bunu da araya sıkıştırmış olalım. Saatimizde I P altmış sekiz su sıçramalarına karşı dayanıklılık sertifikası var. Bu, e, saatte, e, duşa ya da denize girilmez arkadaşlar. Şu an ekran üzerinde görmüş olduğunuz, e, tema seçenekleri, e, bulunmakta. Bu tema seçenekleri arasında orijinal Apple Watch Ultra'ya ait olan temalar da bulunmakta. Yine orijinal Apple Watch'larında bulunan temalar. Bu arada söylemeden geçmeyelim. Bu kendi içerisinden çıkan kordonun görüntüsünü ve kalitesini çok fazla beğenmedim açıkçası arkadaşlar. Böyle bir akıllı saate, e, bu tarz kordonlar çok gitmemiş açıkçası. Orijinal loop kordonlar ya da bu şekilde hasır ya da delikli kordonlar tarzında kordonlar alırsanız, e, gerçekten on numara bir görüntüye ulaşırsınız. Bu orijinal kendi kordonu çok olmamış. E, bu arada kordonları da satın almanız için videonun açıklama kısmına bir link bırakırım. Oradan da kordonlara ve fiyat bilgisine bakabilirsiniz. Şimdi saatimize tekrar geri dönelim. Elimizi yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımız zaman burada hızlı panel kısmına ulaşıyoruz. Burada birkaç kısaltma, e, bulunmakta. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman menüye, sol tarafa doğru çektiğimiz zaman ise burada bölünmüş ekran teknolojisine ulaşıyoruz. Sağa doğru çektirdiğimiz zaman ise, e, burada kartlar bölümü bulunmakta. Bu kartlar bölümünü istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Atıyorum buraya sıcaklık ölçümünü koydum şimdi. E, şöyle üzerine basılı tuttuğumuz zaman da ise, e, bu istemediğimiz, e, kısımları çıkarıp istediğimiz kısımları yükleme özelliği bu saatimizde de bulunuyor. Yine bu özelleştirmelerin olması bir replikaya göre oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz. E, şöyle bir, e, menülere bir göz atalım. Geçişlerine bir şöyle bir bakalım. E, bu arada geçiş hissiyatları oldukça seri arkadaşlar. Herhangi bir takılma hissiyatı bu menü içeriğinde özellikle oluşturmuyor ve sağ üst, e, crown tekerine iki defa bastığınız zaman bu menü seçenekleri arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Yine orijinal Apple Watch'larda bulunan bu menü tarzı büyütme küçültme hareketleri de çalışmakta ve gördüğünüz gibi gayet seri bir şekilde bize geri dönüşler sağlıyor bu menü tarzımızda. E, ve e, crown tekerimize iki defa bastığımız zaman on bir farklı menü tarzını burada görebiliyoruz. Şöyle göstermediğim var mı diye bir bakayım. Hepsini göstermiş olduk. Şimdi bu saatimizin içerisinde bulunan sağlık testlerini yapalım. İlk önce ateş ölçer testiyle başladım. E, gördüğünüz gibi bir ısıtıcının üstüne tuttuğum zaman ateş ölçerin üzerindeki seviye yükselmeye başladı. Bir adet de buzdolabından çıkarmış olduğum, e, Bu şekilde bir e, kolanın üzerine doğru tuttuğum zaman da ise hızlı bir şekilde ateş ölçer düşmeye başladı. Ancak sıcak ölçümlerde yüksek değerler verirken soğuk ölçümlerde çok fazla düşmedi bu ateş ölçer. Bu noktada bir kafa karışıklığı oluşturdu. E, belki e, düşük sıcaklıkları ölçmede çok başarılı olmayabilir ama yüksek sıcaklıklarda gerçek bir ateş ölçer kadar olmasa da size bilgi verecek kadar bir e, doğruluk payı var açıkçası bu saatimizde. E, nabız ölçer testini yaptığımda ise e, medikal bir cihaz olan pulse oksimetre ile aynı değerleri verdiğini gördük. Şu an pulse oksimetrenin sağında görmüş olduğunuz seksen üç değeri e, nabızı ifade ediyor. Saatimizde yaklaşık değerleri verdi. Adım sayar testini ise ben orijinal bir Apple Watch ile test ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilometre bazında birbirine oldukça yakın ölçümler verdi. E, adım sayar noktasında ise yaklaşık bir kırk birim kadar bir fark oluştu aralarında. Gelelim saatimizin uyanma hareketine vermiş olduğu tepkilere. Saatimiz uyanma hareketine oldukça güzel tepkiler veriyor. Herhangi bir şekilde kolumu çevirdiğim zaman uyanmadığı ya da takıldığı bir zaman dilimi olmadı ve oldukça hızlı bir şekilde bu uyanma hareketi aktif olarak çalışmakta. Ee, gelelim batarya performansına. Batarya performansı olarak da ben bu saatten yaklaşık olarak üç gün civarında bir batarya performansı aldım. Normal üst kullanım gibi e, bir kullanımım oldu. Yani telefon görüşmelerini ve bildirimleri oldukça sık aldığımı söyleyebilirim. Bu batarya performansını azaltmak ya da arttırmak tabii ki sizin elinizde, iki ila dört gün arasında da bir batarya performansı alabilirsiniz. Gelen bildirimler noktasında da bir bildirim geldiği zaman ekranımız otomatik olarak uyanıyor ve bildirimimiz asılı olarak ekranda kalıyor arkadaşlar. Bu bildirim ana ekran üzerinde e, devamlı açık özelliği çalışıyorken gidiyor. Tekrar ulaşmak için e, buradaki bölünmüş ekran teknolojisi üzerinden girip e, mesajları görüntüleyebiliyorsunuz ve bu kısımdan da silme işlemini yapabiliyorsunuz bütün bildirimleri. Uzun bir mesaj geldiği zaman bu şekilde mesaj içeriğinin tamamını gösterebiliyor. Bütün mesaj içeriğini bu şekilde okuyabiliyorsunuz. Gelelim şimdi saatimizin e, arama performansına. Bir arama geldiği zaman rehber eşitleme özelliğini yapmazsanız, yani iki yüz kişi rehber aktarımı var bu arada bu saatimizde. E, bu iki yüz kişinin e, dışında bir arama geldiği zaman isim olarak kişiyi göremiyorsunuz. Sadece numara görüyorsunuz. E, bu rehber aktarımını yaptıktan sonra ise aradığınız kişinin ismini bu şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi saatimizin hoparlör ve mikrofon performansına bir değinelim.
Şifre, sesli imza ve bloke işlemleri için biri, kart işlemleri için ikiyi, bankacılık işlemleri için üçü, internet şube ve mobil şube işlemleri için dördü, G F X Target ve yatırım işlemleri için beşi, kampanya ve ürünler için altıyı tuşlayınız. Müşteri temsilcisine bağlı için kareyi tuşlayınız. For English, press nine. للغة العربية.
Dinlediğiniz kayıttan da anladığınız gibi saatimizin hoparlör son ses yüksekliği bir akıllı saate göre oldukça iyi seviyede arkadaşlar. Karşı tarafı net bir şekilde duyuyorsunuz. Herhangi bir şekilde duymama gibi bir problem yaşatmıyor. Mikrofon performansında konuşacak olursak, e, saati ağzımıza yakın tuttuğumuz zaman sesimiz karşıya gayet net bir şekilde ulaşıyor. Bu noktada herhangi bir problem yaşatmıyor. Saati ağzınızdan uzaklaştırdığınız zaman ses biraz bozulabiliyor. Yani bu saati ağzınıza yakın bir şekilde telefon görüşmelerini rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Gelelim şimdi menü anlatımı kısmına. Menü anlatımı kısmının bu en baş kısmında çevirici kısmını görüyorsunuz. Burada numarayı biliyorsanız direkt aramalar başlatabiliyorsunuz saat üzerinden. Ve şu kısımda uygulama üzerinden atadığınız iki yüz adet kişiyi buradan görüntüleyebiliyorsunuz ve direkt aramalar başlatabiliyorsunuz saat üzerinden. E, bu şekilde bu kısımda görüyorsunuz. Burada gelen bildirimleri görebiliyorsunuz. Şu kısımda son, e, çağrıları görebiliyorsunuz. Burada kayıtlarımızı tuttuğum bir bölüm var. Adım sayar, kalori ve kaç kilometre yürüdüğümüzü gösteriyor. Ee, burada spor modlarımız var. Burada görmüş olduğunuz spor modlarını saatimiz destekliyor. Ee, gördüğünüz gibi yeterince spor modu bulunmakta. Ve burada N F C özelliği var. Bu N F C özelliğini test etmedim. Açıkçası Çinli firmalara, e, kredi kartı bilgilerini vermeyi de doğru bulmuyorum bu arada. E, buradan, e, alarm kurabiliyorsunuz saat üzerinden. Bunu tekrar aktif ve pasif hale getirebiliyorsunuz. E, şu kısımda bir nefes egzersizi bölümü bulunmakta. Burada, e, nabız ölçer bölümü bulunmakta. Gördüğünüz gibi saatin kolunuzda takılı olmasını istiyor. Burada bir E K G bölümü var. Doğru bir ölçüm vermiyor. Ee, burada müzik takip bölümü bulunmakta. Diğer replikalarda olmayan bir özellik olarak, e, saat üzerinden değil telefon üzerinden çalan müzikleri, e, bu modelimizde kontrol edebiliyoruz. E, şöyle parlaklığı biraz kısarak tekrar devam edelim. E, burada, e, kandaki oksijen miktarı ölçüm bölümü bulunmakta. Doğru ölçüm vermiyor. Ee, burada ayarlar bölümümüz var. Bu ayarlar bölümünün en baş kısmında gördüğünüz gibi ekran kapalı yazan bir kısım var. Bu kısmı aktif hale getirdiğiniz zaman, e, otuz saniye boyunca ekranın açık kalma özelliğini aktif hale getiriyorsunuz. Dediğim gibi otuz saniye civarında iki menü tarzında bize hitap ediyor bu kısım. Bir tanesi analog, bir tanesi de dijital olarak bunu özelleştirebiliyoruz. Daha önce sadece, e, kadran şeklinde bir görüntü vardı. Şimdi dijital bir görüntü de saate eklenmiş. Ee, devam edelim. Burada, e, otuz saniyeye kadar ekranın süresini uzatıyoruz. Her zaman kısmını aktif hale getirdiğiniz zaman, e, yine kolunuzu arka tarafa doğru çektiğiniz zaman ekran kapanıyor arkadaşlar. Sadece ekrana baktığınız süre içerisinde ekran açık kalıyor. Böyle bir özellik eklenmiş. E, devam edecek olursak, e, burada titreşimin seviyesini ve yoğunluğunu ar-, arttırıp azaltabiliyoruz. E, şöyle göstereyim. Burada üçüncü seviyede kullandım ben titreşim özelliğini. Gayet güzel bir titreşim özelliği olduğunu da söyleyebiliriz. Burada güç tasarruf modu yine saate eklenmiş durumda. Burada mod seçim yazan kısmında izleme modunu seçtiğiniz zaman saat normal bir saate dönüşüyor. Akıllı modu kullandım ben. Şifre koyma özelliği var ana ekrana. Gördüğünüz gibi orijinalde olduğunuz gibi şifreler koyabiliyorsunuz. Ve saate fabrika ayarlarına geri dönme özelliği, e, konulmuş. E, burada bir adet görüntü olarak tansiyon ölçüm bölümü var. Doğru ölçümler vermiyor. Kayıt ölçer bölümü burada bulunmakta.
Yine Siri özelliği burada bulunuyor. E, telefonunuzdaki Siri özelliğini aktif hale getiriyor. Saat içinde bir Siri özelliği bulunmuyor. E, burada tarihi ve saati manuel olarak ayarlayabildiğimiz bir kısım bulunmakta. Burada uygulamaya giriş için bir kare kod verilmiş. E, burada hesap makinesi bölümü yine bulunmakta ve şurada da e, uyku takibi bölümü ve grafiksel olarak ayarlandığı bir kısım bulunuyor. E, şöyle devam edecek olursak şurada e, bir adet kronometre bölümü yine bulunuyor sporlarımız için ya da başka aktiviteler için. Burada e, hava durumu bölümü kullanılıyor ve burada telefonu bul özelliği var. Bunlar Bluetooth bağlı olduğu zaman çalışan özellikler. E, şurada iki adet oyuna yer verilmiş arkadaşlar. Bu şekilde bir tanesi bulmaca şeklinde bir oyun. E, diğer oyun tarzında göstermek istiyorum. Burada da böyle köstebeğin kafasına vurma tarzında e, çıktığı zaman bir oyun. Şöyle göstereyim. Eklenmiş. Yine çocukları mutlu edebilecek tarzda bir oyun içeriğinin konulması da güzel olmuş diyebiliriz. E, Alipay sistemi şurada bulunuyor. Çok işimize yaramayacak. E, şurada bir titreşim bölümü var. Su tahliyesi olarak kullanılıyor. Bastığınız zaman titreşimler vermeye başlıyor saatimiz. Burada acil çağrılar için, yani başınız sıkıştığında e, aramak için bir numara bölümü konulmuş. Burada kare kodlarınızı uygulama üzerinden aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada e, gördüğünüz gibi karanlık ortamlarda el feneri özelliği olarak kullanabileceğiniz ekranın parlaklığını son sese getiren bir kısım bulunmakta. Burada yine N F C'ye, e, ısı takip bölümüne ve e, son olarak da şurada e, bir adet böyle basınç ölçer tarzında bir bölüm konulmuş. Ancak bu kısımda aktif değil, görüntü olarak konulmuş. E, şöyle uygulamaya bir giriş yapalım. Uygulamayı V R Pro uygulamasını kullanıyor demiştik. Uygulama içerisindeki burada görmüş olduğunuz üç adet e, menü tarzı özelleştirilebilir ekran arkadaşlar. Buraya istediğimiz fotoğrafları albümden ekleyip üç farklı tarzda kendi istediğimiz temaları oluşturabiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi daha küçük bir rakam istiyorsanız e, bu şekilde ya da çok büyük bir rakam istiyorsanız bu şekilde özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. V R Pro'nun bu özelleştirmelerini çok seviyorum arkadaşlar açıkçası. Yine bu uygulama içerisinde bulunan e, temaları size gösteriyorum. Bunların bir kısmı yine orijinal Apple Watch Ultra ve orijinal Apple Watch'a ait temalar, Huawei ve diğer akıllı saatlere ait orijinal temalar da bulunmakta. Bu temaların orijinal olması gerçekten güzel ve gayet kaliteli temalara sahip olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunların hepsini size şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi oldukça fazla tema tarzına sahip saatimiz. Uygulamayı şöyle göstereyim. Ee, uygulamanın diğer e, akıllı saatlerden farklı olarak burada görmüş olduğunuz gibi sık görüşülenler yani rehber aktarımı bölümü bulunmakta. Burada iki yüz adet kişiyi ekleyebildiğimiz söylenmiş. Onun dışında diğer e, V R Pro kullanan akıllı saatlerden herhangi bir farkı yok. E, bu V R Pro'nun kurulumu ile ilgili çok detaylı bir video çektim. V R Pro yazdığınız zaman bu en başta çıkan, e, video bana aittir arkadaşlar. Bu videoyu izleyerek kurulum yapabilirsiniz. Toparlayacak olursak saatimiz gerçekten bütün özellikleriyle en iyi Apple Watch Ultra replikası olmayı hak ettiğini düşünüyorum açıkçası. Yine bu saatin satın alma linkini de videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Oradan güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Emeklerimizin karşılığı olarak da videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.